Yaptım bile. Yine telefon çalıyor. Arama.
Vito, you ready?
Vito, hazır mısın?
Does it sound like I'm ready? You just woke me up.
Sesim hazır gibi mi çıkıyor?
So get the fuck up.
Şimdi uyandım. O zaman kalk artık.
We don't get the money for Bruno today, we're fucked.
Eğer Bruno'ya bugün para vermezsek batırık demek.
Where the hell are we gonna get our hands on fifty-five grand, huh?
elli beş bin papel nereden bulacağız ya?
I don't know. We sure as hell ain't gonna find it laying around in bed.
Bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki yatakta yatarak bulamayız.
I got something for starters. A job from Eddie with a big payout.
Başlangıç için bir şey düşündüm. Elden gelen bir iş var ve getirecek.
Oh, shit.
Hadi ya.
Yeah, I'll pick you up in a few minutes.
Evet, seni birkaç dakika sonra alırım, bu yüzden giyin.
So get dressed, grab a gun, and wait for me outside. I'll tell you more in the car.
Seni kuşan ve beni dışarıda bekle. Gerisini arabada anlatırım.
This better not be one of your brilliant ideas, Joe.
Bu senin muhteşem fikirlerinden birisi herhalde Joe.
Hey, I'm not in the mood.
Hey, havamda değilim.
Sorry, sorry. Didn't mean to snap at you.
Üzgünüm, pardon.
I'm still half asleep over here.
Üstüne gelmek istemedim. Burada bir yarı uykulu gibiyim.
Yeah, yeah, whatever. So you in or not?
Evet evet her neyse, kabul ediyor musun etmiyor musun?
Sure, why not?
Elbette, neden olmasın? Ne zaman burada olursun?
How long till you get here?
I'm calling from the gun shop around the corner. I'll be at your place in a minute.
Köşedeki silah dükkanı civarında arıyorum.
All right, I'll wait for you out back.
Bir dakika orada olun. Pekala, seni arka tarafta bekliyor olacağım.
I'll see you soon.
Yoldaki telefonlardan aramış.
Hey, what's with the fancy wheels?
Hey, bu araba neyin nesi böyle?
Eddie gave it to us just for this job.
Eddie bu iş için bize verdi.
Nice, huh?
Güzel değil mi? Eddie vermiş.
You drive. My head's still pounding from last night.
Sen kullan, kafam dün geceden beri donkuyor.
We're going to Greenfield.
Guess you hit the sauce pretty hard too, huh?
Greenfield'a gidiyoruz. Dün gece biraz fazla geldi herhalde.
Yeah, I couldn't sleep either.
Evet, ben de uyuyamadım.
Nothing a bottle of scotch couldn't fix, though.
Bir şişe zıkkım işe yaramadı.
Head over to Greenfield.
Adamı öldürmeden önce söyleyeceğimiz sözler varmış. Cennete giderken duysun diye oraya geldik. Her zamanki gibi basit bir iş. İzle şimdi. Ne kadar basitmiş. Şu ön camı patlak arabamız işte.
Mister Angelo?
Bay Angelo.
Yes?
Evet.
Mister Salieri sends his regards.
Bay senin saygılarını gönderiyor. Dıkşın. Biz olsak koşarak gidiyorduk şu an ha. Silah sesi, çevremizde adam olması vesaire.
Like I said.
Al sana dediğim gibi çocuk oyuncağı bu.
So fast, look.
Daha bitmedi bak, şurada adamlar var.
Shit! Go, go!
Yürü yürü çabuk. Defolup gidelim buradan.
All right. Good luck getting your hair for the money.
Pekala, paranın yarısı sana, iyi şanslar.
Come by my place when you're done.
İşin bitince benim yerime gel.
Okay, I'll see you later.
Tamam, sonra görüşürüz. En son kuaför paralarını toplamıştı.
Hey.
Vito!
Vito. Hey, geldiğin için teşekkürler.
Hey, thanks for coming by.
Sana güvenebileceğimi biliyordum.
I knew I could count on you.
What for?
Ne için?
Frank's organizing a sit-down with the other bosses, and he took almost all my guys as bodyguards.
Frank diğer patronlar ile bir oturum düzenliyor ve neredeyse tüm adamlarımı koruması görevlisi olarak aldı.
So I don't have nobody around to handle this here job for me.
Bu yüzden etrafta benim için bu işle ilgilenecek hiç adam yok.
Derek, these guys still don't want to work.
Derek, bu adamlar hala çalışmak istemiyor.
What?
Ne neden?
Why? Because of that deadbeat you fired.
Sup kovduğun beleşçi yüzünden.
Shit.
Ne?
Well, Vito, that other thing'll have to wait.
İyi, peki Vito, şu diğer şeyi beklemek zorunda.
Can you help us out here with this first?
Önce bize bununla ilgili yardım eder misin?
What's happening?
Neler oluyor?
Well, this deadbeat didn't come to work for a whole week.
Şey, bu beleşçi bütün bir hafta boyunca işe gelmedi.
Pretended he was sick. Total bullshit.
Hastaymış gibi davrandı.
So I fired his ass.
Tamamen saçmalık. Bu yüzden kafasına tekme bastım.
Anyway, some of his buddies are upset and they're threatening to strike.
Her neyse. Bazı arkadaşlar üzgün ve saldırmak için tehdit ediyorlar.
All I gotta do is show up with a few guys who look like they mean business.
Tüm yapmam gereken bunun bir iş olduğunu ifade etmek.
That'll scare them and they'll forget all about it.
Bu onları korkutacak ve bu olay hakkında her şeyi unutacaklar.
I give you a thousand bucks. Are you in?
All right.
Sonra sana bir miktar vereceğim.
I ain't gonna say no to that kind of money.
Tamam, bir miktar parayı demem.
All right. All you need to do is stand behind me and look tough, right, Steve?
Bunları yapman gereken arkamda durmak ve sert görünmek değil mi Steve?
We'll see.
Burada da önemli bir şey oluyor diye hatırlıyorum. Sonrasında mı oluyordu? Öncesinde mi oluyordu?
So, what's the problem here, fellas?
Buradaki sorun nedir dostlar?
We want you to give Big John his job back.
Big John'un işini ona geri vermeni istiyoruz.
It's me that decides who gets hired and fired around here, and I say he's fired.
Buralarda hem kimin iş alıp kovulacağına karar veren benim ve o kovul diyorum.
All we're asking is for you to hire him back.
Tüm istediğimiz onu işe geri alman.
He's got a family.
Bir araya sahip ve bir işe ihtiyacı var.
He needs a job.
I've made my decision.
Kararımı verdim.
See, I told you!
Gördünüz mü? Size söylemiştim.
Easy does it, Vinny.
Sakin ol Vinny.
We want to do this peacefully.
Bunu barışçıl şekilde yapmak istiyoruz.
We bust our asses day in and day out for this fat fuck!
Sakin mi? Bu koca kutolu için günden güne totomuzu yapıyoruz ve eğer bize herhangi bir şey
And if anything ever happens to us, he'll screw us over just like he did
Lower your voice
olursa biz de
John.
now, young man.
John gibi atacak. Şu beleş hakkında başka bir şey duymak istemiyorum.
I don't want to hear another word about that fucking dead.
Sesini azalt genç adam.
Who you calling a deadbeat? A crate fell on the poor guy while he was working.
Kime beleşçi diyorsun sen? Zavallı felçken üstüne bir kasa düştü.
For you.
Senin için.
Broke both his damn hands.
Lanet olası iki elini de kırdı.
Well, that's his fucking problem, not mine.
Bu onun Carlos sorunu, benim değil.
And I suggest you get back to work before somebody else's hands get broken.
Şimdi başka birinin eli kırılmadan sizlere işlerinizin başına dönmenizi öneririm.
Goddamn bastard!
Carlos aşağılık.
You fellas are really starting to piss me off.
Siz adamlar beni gerçekten kızdırıyorsunuz.
There's no need for violence.
Şiddete gerek yok. Lütfen onu bırak.
Please, put it down.
Sorun istemiyoruz.
We don't want no trouble.
Don't look that way to me.
Bana öyle görünmüyor. Şu an başınız büyük belada gibi görünüyor değil mi?
Right now, looks like you got big trouble, don't you? Now, if you all don't want to start looking for new jobs, you'll be back to work in the next ten minutes.
Şimdi yeni bir iş aramaya başlamak istemiyorsanız önündeki on dakika içinde işinizin başına döneceksiniz.
You see, Vito, all they do is bitch and moan.
Görüyor musun Vito? Tüm bunları kahpelik ve sızlamak.
Vito?
Vito, sen Scaletta'nın oğlusun değil mi?
You're Scaletta's boy, ain't you?
Baban hep senin hakkında konuşurdu.
I, your dad used to talk about you all the time.
Tam onun gibisin.
You look just like him. What the hell are you doing working for this bastard after what he did to your old
İzle. Fakat bu Bip için çalışmakta ne yapıyorsun? Hele senin ihtiyara
Shut your
man?
yaptıklarından sonra Carlos'u ağzını hemen kapat.
fucking mouth right now. Don't listen to him, Vito.
Onu dinleme Vito.
He's full of shit.
O baştan aşağı bok dolu.
Come on, let's go.
Hadi gidelim.
Full of shit, huh?
Bok dolu.
That bastard killed your father, Vito.
Bu Bip'in babasını öldürdü Vito.
What?
They're just trying to get under your skin, Derek.
Ne? Seni kazıklamaya çalışıyorlar. Derek.
Hey, stop pointing that
Hey, şu silahı
Why don't
gun at me.
bana doğrultmayı bırak.
you ask him how your dad crap?
Neden o gece baban nasıl boğulduğunu sormuyorsun?
We seen him take a walk with Steve.
Onu Steve ile birlikte yürürken görmüştük ve sonra Steve yalnız döndü.
And then Steve come back alone.
Tamamen ıslanmış olarak.
And all wet.
Stop pointing that thing at
Şu silahı bana doğrultmayı bırak.
What the hell happened with my father, Derek?
Babama ne oldu Derek?
me. Are you nuts or what?
Kaçık mısın nesin?
Who are you gonna trust, me or these now unemployed losers?
Kim size inanacak? Ben mi yoksa bu işsiz herifler mi?
We've known each other for a long time, Vito.
Birbirimizi uzun süredir tanıyoruz Vito.
Think of
Tüm bunları düşün.
Why were you all wet, Steve?
all the things.
You dive in and try to save him?
Neden ıslaktın Steve?
Because he wouldn't stay underwater.
Neden daldın? Çünkü o su altında duramazdı. Çeneni kapalı tut.
Vito, you swore an oath.
Vito, bir yemin ettin.
I was there. Our loyalty to the family is greater than to our own families.
Oradaydın. Aileye olan sadakatimiz kendi ailemizden daha büyüktür.
Tell that to my mother.
Bunu anneme söyle. E onu öldürmeli miyim?
Should I kill him?
Bu annene şey aman. <laughs> Ailenin olan sadakat bizimkinden daha önemli dediği şey var ya. O şeyden dolayı. Ee, Leo falan bizi aileye aldı ya. Elimizde fotoğraf yapmışlardı falan. Toplantıya katılmıştık Vito ile beraber, şey Vito diyorum. Joe ile beraber. O toplantıda söylediğimizden dolayı bahsediyor.
No, not here.
Burada değil.
We'll settle things with him later.
Onunla daha sonra hesaplaşacağız.
You disappoint me, Vito.
Beni ha hayal kırıklığına uğrattın Vito gerçekten.
You really do.
I'm gonna do a hell of a lot more than disappoint you, Derek.
Seni hayal kırıklığına uğratmaktan çok daha fazlasını yapacağım Derek. Evet kankim, ne kadar verdin kankim? Kayra geldi.
Your dad.
Not right now. I gotta get that fuck before he runs away.
Şimdi değil. Kaçmadan şu bipi yakalayalım.
Time to teach that fat fuck a lesson.
Şu Vinny nereye gittin?
Vinny, where'd you get that? Doesn't matter.
Önemli değil. Adam kaçmadan önce onu öldürmeliyiz.
Okay, the odds are even. Now let's teach that fat fuck a lesson.
Tamam, durumlar eşit. Şimdi şu dersini verelim.
All right.
Beni takip edin beyler.
Follow me, guys.
I'd spent my whole life trying not to make the same mistakes my old man did.
Babamın yaptığı hataların aynısını yapmamak için hayatımı harcadım. Sonra baktım ki onun ayak izlerini takip ediyormuşum.
Then I find out I'm following in his footsteps. It was good to finally know the truth, though.
Gene de gerçeği bilmek güzeldi ve Derek'in ölümü bana başka bir sorunu daha çözmeye yardımcı oldu.
And Derek's death also helped me resolve another problem. Whoa.
on dokuz bin.
Looks like I just found Derek's retirement funds.
Görünüşe göre Derek'in emeklilik ikramiyesini buldum.
You know, we can take things from here.
Hey Vito, bundan sonrasını biz hallederiz.
What about the cops?
Polisler ne olacak?
Yeah, they might be a problem, but anyone who saw will swear we did it in self-defense.
Evet, bu sorun olabilir ama bizi gören herkes meşru müdafaa olduğuna yemin edebilir.
You were never here.
<laughs> Sen asla burada değildin pekala.
All right.
O zaman iyi şanslar.
Good luck then.
Jesus, Mary and Joseph.
İsa, Meryem ve Yusuf, Tanrı hepinize
God help you all.
E S C basmaya hazır olayım da.
Joe wasn't home.
Joe evde değildi.
At first I thought he was just running a little late, so I had to grab something to eat.
İlk düşündüğüm onun biraz geç kaldığı. Bu yüzden bir şeyler yemeye gitti. Tekrar geliyor, tekrar yok.
Two hours later, Joe still wasn't home.
İki saat sonra Joe hala evde değildi. Hava kararıyordu ve endişelenmeye başlıyordum.
It was getting dark, and I was getting worried.
Onu aramaya gitmeliydim.
I had to go look for him. Maybe Joe checked in with Eddie at the Falcon.
Belki de Joe Falcone'un orada Eddie'nin yanındadır. Eddie'ye giderek Joe'nun nerede olduğunu sor.